Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Gerekli olan malzemeler: Hiilos markasının 22 milimlik kapamasını kullanacağım. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Tabi onlara uygun da korniş kapama, yani içine sürgü kapama takacağız. İki tane de ondan gerekiyor. Bugün Cobeads'ten aldığım ürünlerden kullanacağım. Toho markasının 11 milimlik boyunda yuvarlak kesimli boncuğu var. Aynı zamanda iğneleri de oradan almıştım. İğne de ondan kullanacağım. Dollar Bead Box'tan gelen kristallerden kullanacağım. 4 milimlik bunlar. Miyuki markasının Delica boncuğunu kullanacağım. Ben Beyaz markasının ipini kullanacağım ama isterseniz diğer boncuk iplerini de kullanabilirsiniz. Bu elimde gördüğünüz parçayı bir önceki videoda yapmıştım. Video daha çok uzun olmasın diye bugün aynısını tekrar göstermek istemiyorum. Lütfen bilmeyenleriniz varsa sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak o videoyu izleyebilirler. Oradan bunu başlamasını önce yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tarak gibi oldu. İpim şu an burada. Buradan devam edemeyeceğimiz için o yüzden bu tarafa doğru geçeceğim ama buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada çıkıntı olmadığı için sadece şuradan başlıyor. Buradan başlayamayacağız işimize. O yüzden aralardan dolaşıp bu yukarıya doğru gelmemiz gerekiyor. Yani ipi buraya almamız lazım. Şimdi buradaki boncuktayım. Buradaki bir püf noktayı da size söyleyeyim. Boncuğun üstünden bu şekilde aşağı ineceğiz. Yani ip yukarıdan çıkmayacak, aşağıdan çıkacak. Bu ayrıntıyı umarım kaçırmazsınız. Bu şekilde olması gerekiyor. Yani boncuğun dediğim gibi buradan altından ip çıkması gerekiyor. Şimdi tekrar bu kısma döneceğim ve kapamamızı takalım. Hem de size göstermiş olacağım. Bazen buralar dar oluyor. Dar olduğu zaman böyle bir bıçak yardımıyla şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle araya girdirip bu şekilde biraz genişletebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde giriyor. Bu kulakçığı kapatacağız şimdi. İstiyorsanız bu şekilde bastırıp da kapatabilirsiniz. Biraz sert ama yine de yapılabiliyor. Pensenin ucuna böyle bant yapmıştım. Plastik uçlu pensem yok şu an. O yüzden şöyle tutup sıkılayalım. Yani bunu yapmamızın sebebi de ezmemek için. Evet, yavaş yavaş kapandı. Gördüğünüz gibi ezilmiyor bu şekilde. Ve genişlik de gitti. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Boncuk ağ tekniğine geçeceğiz. Ve iğneme 5 tane boncuk alıyorum. İpim burada boncuğun altından çıkmıştı. Şuradan sayıyoruz. 1, 2 ve 3. Üçüncü çıkıntıdan bu şekilde gireceğim. Tekrar ediyorum. 1, 2 ve 3. çıkıntıdan gireceğiz. Bu şekilde. Ve tekrar iğneme 5 tane boncuk aldım. Yine aynı işlemi yapacağız. İpimiz burada. 1, 2 ve 3. çıkıntıdan gireceğim. Bu şekilde çeviriyorum ve sayımız değişiyor ve 6 tane boncuk iğneme takıyorum. Burada yukarıdayız. Buradan sayacağız. Orta kısmı bulacağız. Üçüncü boncuktan gireceğim. Bu şekilde. Burada 6 tane boncuk almıştık. Şimdi sayımız tekrar değişecek ve 5 tane boncuk iğnemizi alacağız. Aslında şöyle aklımızda tutabiliriz. Bir seferinde 6, bir seferinde de 5. Şimdi burada da orta kısmı bulacağım. Yani 3. boncuktan giriyorum.
Çevirdiğim için üst taraftayım. Aslında alt tarafı da o şekilde düşünebiliriz. Yani aslında böyleydi. Altlarda ve üstlerde her zaman 6 tane boncuk alacağız. Tekrar çevireyim. Ve 6 tane boncuk iğnemizde takıyoruz. Burada da orta kısmı bulacağım. Şöyle baktığımızda yani 3. boncuktan gireceğim. Boncuk ağ tekniğine aslında yabancı değilseniz bunu çok rahat bir şekilde yaparsınız. Kanalımda da yine dediğim gibi videolarım mevcut. Sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak boncuk ağ tekniğine de ulaşabilirsiniz. Ve 5 tane boncuk iğneme takıyorum. Burada da orta kısmı bulacağım. Yani 3. boncuktan giriyorum. Size şöyle göstereyim. 1, 2, 3. 3 tane boncuk boşta. Yukarıda da saydığımızda 3 tane boncuk boşta olacak. Bunu unutmayalım. Önemli yani düzgün olabilmesi için. Ve tekrar 6 tane boncuk iğneme takıyorum. Burada orta kısmı bulacağım. Şöyle ayırayım. 2 ve 3. boncuktan yukarı doğru geçiyorum. Ayırarak gösterdim, belki daha rahat görebilirsiniz diye bilmeyenleriniz için. Tekrar iğneme 5 tane boncuk alıyorum. Aşağıda 6 tane almıştık. Şimdi de 5 tane. Burada nereden gireceğiz? Buradan sayalım. 1, 2 ve 3. boncuktan gireceğim. Yani yukarıda da 3 tane boncuk kalacak. Bu şekilde. Böyle arada da düzeltelim. Bu şekilde devam ediyorum. Sonra diğer parçayla nasıl birleştirdiğimi de göstereceğim. Sadece yeşil kısmı ölçtüğümde 14 santime denk geliyor. Dediğim gibi kolunuza göre ayarlayabilirsiniz. Kapamayı da hesap ediyoruz. Şimdi yapmamız gerekeni size anlatacağım. Çünkü biraz daha devam etmemiz lazım. İlk başta hatırlarsanız bu şekilde başlamıştık. Bu çıkıntının yukarıda olan kısmından başlamıştık. Yani buradan başlamadık. Şimdi ters çevireceğim.
Ve bu kısmına denk gelecek. Yani burada bu çıkıntı aşağı kısma geliyor. Bu da yani çıkıntısı hemen gördüğünüz gibi bu şekilde buraya denk gelecek. Yani böyle yapmamız gerekiyor. Umarım bu ayrıntıları kaçırmazsınız. Ve 3 tane boncuk iğnemi alıyorum. Şu an şöyle tutayım. Bu şekilde ve şöyle indireyim, daha rahat anlarsınız. Bu aşağıdaki çıkıntıdan gireceğiz. Buradaki çıkıntıdan giriyoruz. Gördüğünüz gibi burayla birleşti aşağı kısmı. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Bu son bitişi hep böyle 3 tane boncuk alarak devam edeceğiz. Bu şekilde orta kısmını bulacağız yani boncuğun. Ve böyle birleşti. Tekrar 3 tane boncuk alacağım. İndiriyorum. Şöyle elime alayım. Hatırlarsanız başta da yapmıştık. Sayıyorduk buradaki çıkıntıları. Şimdi buradan girdiğimiz için hemen önünde 1, 2 ve 3.'den gireceğiz. Ve bu üçüncü çıkıntıdan da geçiyorum. Şöyle birleştirdim. Tekrar 3 tane boncuk alıyorum. Aşağı indiriyorum. Şimdi bu yukarıyla bağlantı kuracağız.
Böyle gelmesi gerekiyor çünkü. Ve yukarıda 3 tane arada boncuk bırakacak şekilde giriyoruz. Yani buradan saydığımızda 1, 2 ve 3. boncuktan gireceğiz. Aşağıdan saymayı unutmayın. Yukarıdaki 3 tane boncuk serbest kalacak. Ve tekrar 3 tane boncuk alacağım. Burada da bu ilk başta olan çıkıntıdan gireceğim. Gördüğünüz gibi birleşmiş oldu. Şimdi yapacağımız işlem, eğer ipiniz yeterliyse devam edin. Eğer ipiniz yeterli değilse bu delika boncukların arasından girerek bitirebilirsiniz. Bu ipi kesmedim çünkü lazım olacak diye. Ve buradan tekrar yukarı doğru çıkmam gerekiyor. Buradan çıkıyorum. Hem de dolaşarak sağlamlaştırmış olduk. Ve bu boncukların içinden geçiyorum. 3 tanesinden. Bu şekilde 3 taneden geçtim. Farkındaysanız buradaki boşluktayım şu an. Ve bir tane boncuk alacağım. O boşluğu dolduracağım. Tekrar 3 boncuğun içinden geçiyorum. Bu şekilde arayı doldurmuş oldum. Hem de düzleşmiş oldu. Ve bir tane daha boncuk alıyorum. Tekrar bu boşluğu dolduracağım. Yani bu 3 boncuktan da geçiyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Ve 3 boncuktan da geçiyorum. Hep araları doldurmamız için 3 boncuktan ilerliyoruz. Bu şekilde arada çok fazla sıkmayın ama düzeltin.
Boydan boya burayı bu şekilde dolduracağım. Hem de düzleşmiş olacak ve boşluğu da olmayacak. Ve tekrar aşağı kısma geçeceğim. Aşağı kısmı da o şekilde yapmam gerekiyor. Ben yapıyorum, sizler de yapın. Gördüğünüz gibi ben bilekliği bu şekilde altyapısını yaptım, bitirdim. Şimdi kristal döşemeyi de size göstereyim. Şu noktadan ben çıktım. Şuradan. Tam bu orta kısımdaki boncuktan çıktım. Ve bir tane kristal aldım. Buradan yukarıya doğru çıkacağım. İsterseniz bu ikinci boncuğun bu tarafından, sol tarafından, isterseniz sağ tarafından da çıkabilirsiniz. Ben sol tarafından çıkacağım. Bu şekilde ve ilerleyeceğim. Yapmak istediğim desen de V şeklinde olacak. Bu şekilde sürekli inecek. O yüzden buradan başladım. Burası bana bu şekilde kolay geldi. Tabii siz de nasıl isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi buradayım. Buradan ilerleyeceğim. Ve şu noktayı yapmak istiyorum. O yüzden buradan boncuktan geçiyorum. Ve aşağı kısma ineceğim. Yani orta kısım oluyor yine. Şöyle gireyim. Buradan aşağı doğru iniyorum. Ve bir kristal daha alacağım iğneme. Böyle iki renkli seçtim. Bu noktaya gelmiştik biliyorsunuz. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Yani şu orta kısımdaki boncuktan aslında aşağı ineceğim. Sol tarafa doğru ilerliyorum. İstediğiniz yöne de çevirebilirsiniz. Kristaller iki renkli olduğu için. Şimdi bu noktaya gelmem lazım. Buradaki boncuğa gelmem gerekiyor ve buradan ilerleyeceğim. İpi geçireceğim. Bu boncuktan çıkmam gerekiyor.
Burada tekrar aşağı inmek için gördüğünüz gibi arada ip var. Ya boncuğun içinden geçip buradan çıkıp aşağı inebiliriz ya da ipi araya alıp yani şu şekilde tekrar inebiliriz. Gördüğünüz gibi ip arada kalıyor. Görünmüyor bu şekilde. Ve bir tane kristal alıyorum tekrar. Ve buradaki noktaya iniyorum hemen. Bu şekilde çizgimizi, desenimizi oluşturacağız. Ben devam ediyorum. Sizler de devam edin. İsterseniz dediğim gibi tüm kutucukları doldurabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde desenler yapabilirsiniz. Bilekliğimi bitirirken aklıma aslında çılgınca bir fikir daha geldi. Bu kısımlarına Kristal yerleştirmeyi düşündüm. Biraz daha şatafatlı olsun istedim. <laughs> Şöyle 4 tane 4 milimlik kristal takmayı düşünüyorum. Şöyle istiyorsanız 5 de yapabilirsiniz. Böyle biraz yukarı doğru kalkık da olabilir. Ördüğüm parçanın içinden ipi girdirdim. 4 kristal taktıktan sonra girdiğim noktayı da size söyleyeyim. Bu ilki değil, ikinciden girdim. Biraz daha kabarık olması için. Tam karşısına denk gelen boncuktan, yani ikincisinden giriyorum. Bu şekilde iki taraflı yerleştirmeyi düşündüm. Yapmışken madem biraz daha şatafatlı olsun dedim. Ben bu tarafı da yapacağım. En son bitmiş halini de size göstereceğim ve videomuzu bitireceğiz. Evet, bilekliğimi bitirdim. Şık oldu gerçekten. Bu kısımlarına istiyorsanız kristal geçirmeyebilirsiniz ama ben biraz daha şık olsun diye kristal geçirdim. Gördüğünüz gibi herringbone tekniğini, peyote tekniğini ve boncuk ağ tekniğini de denedim. Güzel. Bundan sonraki videolarda da kullanacağım. Daha ayrıntılı da görebileceksiniz. Şöyle hemen deneyelim. Bu yeni yaptığım bilekliğe bakalım. Evet. Gerçekten bu da şık oldu. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.